Bana bakıp bakıp acım öyle. Dolaşıp bir başıma geziyorsam bu benim kendi itliğim. Sana beddua ettiğimi de nereden çıkardın? Sana duam tutmaz ki bedduam tutsun. Resminin de hesabını gördüm o gün. İşte görüyorsun bir tanem. Ortada ne aşk var, ne meşk var. En iyisi anana babana sımsıkı sarıl. Aklın ermez senin böyle şeylere. Dedim ya, sen bana bakma. Ben her zaman böyle değilim. Ayda, yılda bir böyle salaklığım tutar. Sen bana bakma. Değil mi?